Harika bir pazar gününden merhaba arkadaşlar. Günümüz böyle başladı. <laughs> Çünkü saat şu anda ne kaç biliyor musunuz? on ikiyi dokuz geçiyor. Biz yeni uyandık sayılır. Bir yarım saat falan oldu. Tam pazar gününe yaraşır şekilde geç uyandık. Uyanır uyanmaz da Aydın ikinci el krallarını <laughs> açtı.
Ben sana söylüyorum, Türkiye'yi açayım. Tutar bak bu.
Aydın var zaten.
Rehinci.
O şekilde ayılmaya çalıştık. Anca ayılabildim ben valla. Dün gece bayağı geç yattım çünkü. Ama iyiyim şu an. Sıkıntı yok. Allah aşkına onu kim alsın ya? <laughs> Bakar mısınız şuna? Şunu satmaya çalışıyorum. Bugün bu evde bir ilk yaşanıyor ve mücver pişiyor. Aydın Uçar usulü. Çünkü normalde havuç olmaz benim bildiğim. Sanki bunun bir şeyi eksik ama Aydın.
Diyor işte her şey tamam.
Birazcık daha mı acaba un koysaydın?
Bilmem.
Ben hiç bilmediğim bir sektör.
Ya ben de bilmiyorum, canım çekti.
Evet, bugün böyle bir değişiklik yapılıyor evde.
Ver bakayım biraz daha o şeyden.
Neyden?
Un.
Yağ yanıyor ama yağın altını kapat biraz.
Tamam.
Baktın mı sen tarife tam?
Yani tarifine baktım da şimdi onların ölçüsüyle bizim, ben bir tane kabak yaptım az.
E tamam, her yarım ölçü yapacaksın demek. İki kabak yapsaydın, iki kabağımız da vardı. Bak şimdi daha iyi oldu sanki kıvamı.
Öyle mi dersin?
Hmm. Hmm.
Wow.
Oo, güzel koktu ha. Şöyle size de göstereyim. Vallahi çıktık bir yola, bakalım <laughs> sonumuz hayır olsun. Bence küçük bir tane daha sıkıştırabilirsin şuraya. Hadi bakalım. Gazan mübarek olsun kardeşim.
Bomba oldular bunlar ya.
Tadına bakmadım daha.
Ben tahmin ediyorum tadı da güzel.
Öyle mi dersin?
Evet, bir havuç, bir kabak, maydanoz, iki yumurta, birazcık un, tuz, karabiber. Bu kadar değil mi?
Oldu da bitti maşallah. Evet, bu kadar.
Başka bir şey yoktu içinde. Ha, beyaz peynir. Aa, beyaz peynir koydum. İçindeki gurmeyi kontrol edemiyorum.
Göstermiyorsun ki. Ekmek mi ısıttım?
Bence ısıt biraz.
Aydın Şef'ten mücver. Güzel olmuş değil mi?
Bomba.
Evet, bugün böyle basit bir kahvaltımız var. Biz güzel bir kahvaltı yapalım. Pazar kahvaltısı, sonra görüşelim. Şimdi görüldüğü üzere güzel kahvaltımız bitti. Buraları toplayacağım. Ondan sonra içeriye geçip birazcık keyif yapacağım ama ay hiçbir şey yapmak istemiyorum bugün ya. Çok tuhaf bir gün. Dün ne kadar mutluysam ve enerjiksem bugün de bir o kadar böyle düşüyorum. Ama herkesin böyle günleri vardır diye düşünüyorum. Neyse, ben laga loga yapmayayım daha fazla. Şuraları toplayayım. Zaten bayağı geç uyandık. Onun da bir mutsuzluğu olabilir tabii ki de. Ama neyse, bugün beklentiyi düşürüyorum o yüzden.
Evet, mutfak da tamamdır. Şimdi içeriye geçiyorum.
<laughs> Yemek maceralarını izliyorum.
Ne oldu? Ay ya Aydın. Ya az yemek yiyordun zaten. Şimdi iyice.
Hayatım ya, baksana ya.
Arjantin mi?
Hayır. Amerika.
Ama Arjantin'i göstereceklerdi en son, sabah öyle demişlerdi.
Tavuğun butu daha lezzetli olur, daha soludurlar.
Şimdi tavuğu gösteriyor. Amerika'daki tavuk.
Dört buçuk kilo kadar kemiksiz tavuk etimiz var burada.
He. Allah'ım ya Rabbim ya.
Biraz yağı kalçası.
Beni bu tiple beklemiyordunuz değil mi büyük ihtimal? Yani şu anda resmen <laughs> o kadar tuhaf giyindim ki elime ne geldiyse üzerime geçirdim. Aydın da beni aşağıda bekliyor. Şuradan bir çıkalım, öyle anlatayım size. Ne oldu, ne oldu?
Kaç dakika oldu beni bekletesin ya.
Aydın, işlerim vardı, dişlerimi fırçaladım. Biraz daha üzerimi falan değiştim sıcak olsun diye.
Hava mis gibi ama.
Gördüğünüz üzere evet ya, harbiden hava çok güzelmiş. Biz şimdi bir markete gitmemiz lazım. Evde suyumuz kalmadı. Bugün de bizim suyu aldığımız marka çalışmıyor pazar günleri. O yüzden bu bahaneyle hem de biz de dışarıya çıkmış olalım, bir hava alalım dedik. Çünkü dün de zaten hiç çıkmadık biz. Ondan sonra evde birazcık depresyon moduna girdik. Yani hiçbir şey yapmadık. Full ikimiz de telefonla uğraştık böyle. O yüzden hava almak iyi gelir diye düşündük. Etrafta kimse yok tabi. Çıkaralım maskeyi, birazcık düzgün nefes alalım ya. Bomboş sokaklar.
Hep öyle olsun sokaklar.
Evet, bomboş. Çok güzel. Ama yine bayağı araba geçiyor.
Ya işte.
Neyse, o kadar sessiz ki burası. Yani burayı bu kadar sessiz bulmak çok garip hissettiriyor şu anda. Böyle ekstra sessiz konuşasım <laughs> geliyor. Şimdi markete geldik. Birkaç tane sebze alıyoruz akşam yemeği için. Ben kendime avokado alayım diyorum ya. Ne zamandır yemiyorum, canım çekti. Şöyle iki, o da üç. Üç tane yeter herhalde. Çeri istediğine emin misin?
Dur benim elimde eldiven var.
Tamam, yeter bence. Tamam aşkım ya.
Toparlamaya başlayalım. Tamam.
Bu kadar yeter. Video için alacaklarımı bence şimdi alayım.
Al.
Şimdi şöyle bir liste yapmıştım. Buradakileri alacağım. Pesto sosu almam lazım. Var mı burada? Süt alalım birkaç tane. on iki sıfır iki al. Bir tane daha alayım mı? Ah, tortilla var mı? Küçük.
Al işte. Tam buğdaylı al. Küçük ama bunlar.
Minik pizza yaparız onunla işte. Küçük olsun. Buraya alacağım şöyle çoklu lazım.
Şundan alsak.
Ondan kendi al istiyorsan. Kaçlıymış? altı kere dört yirmi dört tane var bunda. Beyaz çikolata alacağım da görebiliyor musun beyaz çikolata burada?
Vardı şeyde gelmedi mi?
Yok, o değil.
Al.
Aa, dümdüz beyaz çikolata. Evet ama onun büyüğünden yok mu? İki tane mi? Alalım iki tane.
Hepsi fıstıklı bunlar hayatım.
Evet.
İçinde ne var?
Ya Oreo kalmamış bir tane daha, <laughs> şaka gibi. Böyle aldım. Ne yapayım? Su almaya geldik. Diğer benim video için ihtiyaçlarımı da almış olduk. Böyle eve geçiyoruz şimdi.
Şu avokadoları bir kapalı alana koyayım. Bunlar olgunlaşsın, yumuşasınlar. Yanına da hatta muzları koyacağım birlikte. Böylece daha hızlı olgunlaşıyorlar. Şöyle kapalı bir alana koyuyorum. Karanlıkta olması lazım. O yüzden oraya koydum. Şimdi şu abur cuburları da kaldıracağım. Bunlar sonrası için lazım bana. Bunları kaldırabiliriz. Oo Aydın Bey, neler yapıyorsunuz? Elini kestin.
Bir kes. Kesiyordum az kalsın.
Heyecanlandın mı?
Ceren, bugünkü yapacağımız yemekler bize en az salı akşamına kadar götürmesi lazım.
Salı akşamı çok erken değil mi? Pazar akşamındayız zaten.
Tamam, bugün yedik, yarın yeriz.
İki ana yemek yapıyoruz. Nasıl salı akşamına kadar? En az cumaya kadar götürmesi lazım.
Şuş.
Sen zaten bu tavuğu neden yapıyorsun anlamadım şu anda.
Bu da kalsa yenir ki yarın. Zaten fazla değil, küçücük bir şey o.
Ben normalde et koyacağız falan zannediyordum ama Aydın et çıkarmamış. O yüzden bugün sadece sebzeli bezelye yapacağız. Malzemeleri şöyle çıkardım. Bu buzluktaydı zaten. Patates, soğan, havuç ve sarımsak. Bunlarla güzel bir zeytinyağlı bezelye olacak işte. Bu arada normalde hani böyle mutfakta artık çok bir şey göstermeyeyim falan diye düşündüm. Ama son videodaki yorumlarınız o kadar şeydi ki hani mutfakta daha çok çek, hani sıkılmıyoruz falan filan. O yüzden yeniden mutfağa geri <laughs> döndük arkadaşlar. Bu akşam yemeğinde de bizlerlesiniz. Zaten bugün hiçbir şey yapmadık yani görüldüğü üzere. O yüzden bari ne yediğimizi gösterelim sizlere diyorum ve şimdi
Abi zaten günümüzün dörtte ikisi yemek hazırlamakla geçiyor resmen ya.
evet, sen de sıkıldın artık değil mi?
Ben de sıkıldım yemek yap ye.
Kesinlikle bu karantina <laughs> bitiyor ve
Vallahi bilmiyorum da. Dışarıdan yemek söylüyorsun, geç geliyor, gelmiyor ya da soğuk geliyor.
hiç de öyle bir şey olmadı da yani.
Oluyor kardeş.
Aydın, bu eve taşındığımızdan beri bir kere bile bir şeyin geç geldiğini ya da soğuk geldiğini görmedim. Sen kendi kendine böyle bir mit oluşturmuşsun. Gayet güzel geliyor abicim buradaki her şey. Ben bir kere bile sıkıntı yaşamadım yani.
Evet.
Sen abartıyorsun dışarıdan yemek söylemeyi. Ama sağlıksız, evet, onda hemfikirim.
Ya evet işte.
Pis pis yağlarla yapıyorlar. Okey.
Ya ben şu tavayı değiştireyim, diğer tavada yapayım ya.
Wok'ta mı yapacaksın? Aydın beş kere fikir değiştirdin yemek için.
Evet. Hayır çok şey, e, malzeme fazla, tencere küçük.
Evet, bence de küçük. Hatta gitmişken istersen düdüklümü de çıkar.
Çıkartayım.
<laughs> Gazan mübarek olsun. Oradan öyle çıkartamazsın düdüklüyü.
Niye çıkartayım? Saatini de al.
Wow. Ver.
Şunu da versene sen de bana.
Ne? Al. Büyük kapağı gerek olmayacak mı?
Ne olacak vereceğim. Şunları koyayım da.
Al. Bu ikisini de al.
Okey.
Bu da vokumsu bir şey ama wok da değil. Garip bir şey bu.
Güzel güzel o. Ben bunu seviyorum.
Yine setten çıkmıştı o da. Neyse, buraları hızlandırıyorum arkadaşlar. Biz her zaman gibi yine yemek yapmaya geri dönüyoruz.
Şimdi tavuklarımız bu halde. İnce bir şov size yeter. Soğan ekleyeceğim, biber ekleyeceğim, sarımsak, biraz domates. Sonra benim sotem hazır. Ceren de burada soğan doğuruyor. Şu an ağlamaklı.
Ee, e, senin yüzünden hepsi. Senin antik kuntik şeylerinden dolayı.
Yani canım benim.
Şimdi malzemeleri hazırladım. Normalde sarımsak koyulmuyor ama ben bir diş de olsa koyacağım. Bunlar da normalde küp küp doğranıyor ama bu şekilde doğradım. Çok önemli değil. Patateslerimiz küp küp, o yeter. Önemli olan <laughs> tadı zaten. Düdüklüde yapacağım yine. İlk başta zeytinyağımızı koyalım. Şöyle bu kadar yeter herhalde diye düşünüyorum. Çok da abartmaya gerek yok. Şimdi bunun altını açıyorum. Aydın da bu sırada şöyle bir şeyler yaptı. Yerleşimiz bitti değil mi? Kaldırabilirim.
Hı hı.
Malzemelerimi alayım. Bugün biraz açı değişikliği. Şöyle ilk başta soğanlarımı ve sarımsağımı koyuyorum. Ve bir güzel pembeleşinceye kadar karıştırıyorum. iki bin on yedide falan aldım bu kamerayı. Helal olsun. Şimdi böyle dedik ya, kesin bir şey olur yani.
Ben
İşte kargo yapmıştı aldığım kişi. Ama bu Amerika'dan gelmişti ve hiç kullanılmamıştı. O zamanlar hey gide hey.
dolar iki lirayken.
Dolar iki lirasına geçtim. Para biriktirip almıştım bunu resmen. Öğrencilik hayatı güzeldi. <laughs> Korona yoktu.
Yani bunu söyleyecek en son kişi ben olabilirim ama klaplamayı özledim ya.
Sen.
Ya yirmi beşten yirmi altıdan sonra çek, evet çekilmiyor ama şu an istiyorum.
Çekilmiyor kılap.
İstiyorum yani böyle güzel bir yer olsa.
Valla ben korona bitsin.
Arkadaş ortamı.
Her hafta klaptayım. <laughs>
Ee, evet.
Ya sen de klaptasın demek oluyor bu. Ya eğlenmeyi özledim.
Ya ben
Çıkmıyorduk yani hafta sonları çok.
ya ben arkadaşlarla gitmeyi özledim ve toplaşıp güzel oluyordu yani. Taksim'de serserilik, Beyoğlu serserilik zamanları güzeldi.
Şöyle dolu dolu bir kaşık salça atıyorum. Hatta birazcık daha atabilirim.
Buradaki sarımsaklar iki tane ne o?
Onunla kaldır. Birazcık salçayla birlikte kavuruyorum bunu. Ya ben bezelye tarifi vermiş miydim acaba burada?
Sen yapmışsın.
Kesin vermişimdir.
Bezelye yapmıştın daha önce.
Kesin. Ama etli yapmıştım. İşte bu da etsiz <laughs> olanı.
Daha iyisi boş ver.
Bunu ben normalde tavuklu da yapıyorum. O da güzel oluyor. Sebzeli tavuk.
Şimdi en yüksek ateşe aldım. Kısmam gerektiğinde ötecek zaten. Pilavı yapalım mı hemen?
Ya ben suya koydum. Yap sen.
Bence yapayım hemen.
Bence de yap.
Acıktın mı ki sen? Ben hiç aç hissetmiyorum kendimi.
Ya ben acı ben aç, aç hissetmiyorum ama e, hazır olsun.
Hmm, bu ocak
Evet evet gayet olmuş. Bir karıştırsan onu bir tur şöyle şununla.
olmuş, dibi tutacak yoksa. Bana o zaman şimdi...
Tereyağı.
Yes. Buralar mahvoldu ama.
Bundan bal dökmüştüm. Sen temizledin mi?
Evet. Ee, kaşığımız kalmadı o zaman bizim. O küçük kaşığı ben çok seviyorum.
İşte o küçük kaşıklardan alsana. Denk gelirse.
Onlar Rize'den gelmişti ama. Neyse ben şimdi pilav yapıyorum. Bezelyemiz olunca tekrar görüşürüz. Evet. Bitti. Şimdi bunu kapatalım. Haydi bakalım. Nasıl olmuş? Hmm. Şöyle bir karıştıralım.
Yemek pişince bezelye çoğalıyor sanki.
Evet değil mi? Bana da öyle geldi. Tam bizlik bir yemek oldu ya. Az ama öz. Bir bakayım. Bir tanesi senin, bir tanesi benim.
Yok sen bak.
Hmm. Hmm. Çok güzel olmuş.
Hmm, evet ben de beğendim. Gayet güzel. Ama acıktım artık.
Gayet.
Pilavını da bir an önce söyle olsun.
Ya altına kızan sensin. Ben orta ateşte pişiriyordum. Sen kısmışsın sinsi sinsi.
Kısık ateşte pişer pilav.
Yani beş senedir pilavımı yiyorsun. Gayet de afiyetle yiyorsun. Self servis böyle arkadaşlar. üç tane yemeğimiz var. İsteyen istediğini alıyor. Pilavımız da oldu. Şöyle. Ben bunu...
Tabii ki de besti.
Bu soteyi bitirme gibi bir şeyimiz yok değil mi? Yarına kalacak yani.
Yok yok kalsın. Ya kalabilir.
Çünkü ben şu an aşırı aç hissetmiyorum. Böyle bir menü işte. Güzel oldular. Evet arkadaşlar, yemek sonrası miskinlik modundayım. Elime de kitabımı aldım. Bu videoyu birazcık erkenden bitirip hemen editleyip yüklemek istiyorum. Daha sonra da kitabıma devam etmek istiyorum. Bugün böyle biraz daha miskin ve rahat geçen günlerden biriydi açıkçası. O yüzden pek bir şey yapmamışız gibi gözükebilir ama yarın çok güzel bir vlog geliyor. Çünkü yarın sizlerle birlikte size hediye almaya gidiyoruz. Bu hediyelerin neler olacağına dair birkaç spoiler vermiştim size ama gerçekten büyük ve güzel bir çekiliş olacak. O yüzden takipte kalmayı unutmayın. Sizleri de şimdi burada kapatıyorum. Yarına da biraz daha enerjik çıkayım karşınıza. Birazcık dinleneyim. Sizleri çok seviyorum ve çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.